Merhaba arkadaşlar, hepinize iyi günler, iyi çalışmalar diliyorum. Arkadaşlar, iş güvenliği uzmanlığı sınavlarına hazırlık nokta atışı soru çözümlerimize 27. soruyla devam ediyoruz. Evet. 27. soruda Türkiye Büyük Millet Meclisi'nin görev ve yetkileriyle ilgili bir soru arkadaşlar. Aşağıdakilerden hangisi Türkiye Büyük Millet Meclisi'nin görev ve yetkilerinden değildir? Sorumuz bu şekilde. A şıkkı Türkiye Büyük Millet Meclisi'nin görev ve yetkileri kanun koymak, değiştirmek ve kaldırmak. B. Bütçe ve kesin hesap kanunu tekliflerini görüşmek ve kabul etmek. C. Para basılmasına ve savaş ilanına karar vermek. D. Milletler arası antlaşmaların onaylanmasını uygun bulmak. E. Türkiye Büyük Millet Meclisi üye tam sayısının salt çoğunluğunun kararı ile genel ve özel af ilanına karar vermek. Evet. Burada arkadaşlar sizler cevabı verirken bizler de açıklamaya bakalım. Evet. Burada açıklamada cevabın E şıkkı olduğunu görüyoruz arkadaşlar. Burada Millet Meclisi'nin, Türkiye Büyük Millet Meclisi'nin üye tam sayısının salt çoğunluğuyla değil, 5'te 3 çoğunluğun kararı ile genel ve özel af ilanına karar verebiliyor. Evet, ama sorumuzda E şıkkında ne demişiz? Salt çoğunluğunun kararı demişiz. Bu yanlış bir ifadedir arkadaşlar. Evet, gördüğünüz gibi açıklama bölümümüze de yazıyor. 5'te 3 çoğunluğun kararıyla genel ve özel af ilanına karar verebiliyor. Evet. 28. soruya bakalım arkadaşlar. Burada da bir tanım var arkadaşlar. Tanımda Cumhurbaşkanı, bakanlıklar, evet, ve kamu tüzel kişileri kendi görev alanlarını ilgilendiren kanunların ve Cumhurbaşkanlığı kararnamelerinin uygulanmasını sağlamak üzere ve bunlara aykırı olmamak şartıyla aşağıdakilerden hangisini çıkarırlar? Evet, bu soru soruldu arkadaşlar daha önce. A. Kanun, B. Yönetmelik, C. Cumhurbaşkanı kararnamesi, D. Tebliğ, E. Genelge olarak vermişiz şıkları. Evet. Sizler cevap şıkkınızı verirken biz de açıklama bölümüne bakmış olalım arkadaşlar. Evet, açıklamada yönetmeliğin tanım olduğunu görüyoruz arkadaşlar. Cevabımız B şıkkı burada. Evet. Cumhurbaşkanı, bakanlıklar ve kamu tüzel kişileri kendi görev alanlarını ilgilendiren kanunların ve Cumhurbaşkanlığı kararnamelerinin uygulanmasını sağlamak üzere ve bunlara aykırı olmamak şartıyla yönetmelikler çıkarabiliyor. Hangi yönetmeliklerin resmi gazetede yayınlanacağı da kanunda belirtilir. Kanunda belirtilir. Evet, cevabımızın burada B şıkkı yönetmelik olduğunu görüyoruz. Evet.
Burada yine 1982 Anayasası 29. soruda 1982 Anayasası'na göre aşağıdakilerden hangisi kanunların yayınlanmasıyla ilgili yanlıştır? Evet. A. Cumhurbaşkanı Türkiye Büyük Millet Meclisi'nce kabul edilen kanunları 15 gün içinde yayınlar. B. Cumhurbaşkanı yayınlanmasını kısmen veya tamamen uygun bulmadığı kanunları bir daha görüşülmek üzere bu hususta gösterdiği gerekçeyle birlikte aynı süre içinde Türkiye Büyük Millet Meclisi'ne geri gönderir. Yani A şıkkında 15 gün içinde yayınlar dedik ya arkadaşlar. 15 gün içinde de yani aynı süre içinde Türkiye Büyük Millet Meclisi'ne geri gönderir. Bu da 15 gün yine arkadaşlar. C. Cumhurbaşkanınca kısmen uygun bulunmama durumunda Türkiye Büyük Millet Meclisi sadece uygun bulunmayan maddeleri görüşebilir. Ve bütçe kanunları D şıkkı bu hükme tabi değildir. Evet, bu soru da yine çıktı. İstisna kanun sorulmuştu. Bütçe kanunu bu arkadaşlar. Evet. Türkiye Büyük Millet Meclisi geri gönderilen kanun üye tam sayısının 3'te 1 çoğunlukla aynen kabul ederse kanun Cumhurbaşkanınca yayınlanır demişiz. Evet. Sizler cevaplarınızı düşünürken biz de ne yapalım? Açıklama bölümüne bakalım arkadaşlar. Evet. Burada arkadaşlar geri gönderilen kanunlar üye tam sayısının salt çoğunluğuyla aynen kabul ederse meclis kanun Cumhurbaşkanınca yayınlanır. Evet. Demek ki Türkiye Büyük Millet Meclisi Cumhurbaşkanlığından meclise iade edilen kanunları üye tam sayısının salt çoğunluğu. Evet. Şimdi mecliste 600 tane milletvekili var. Üye tam sayısı 600 milletvekili. Salt çoğunluk ne oluyor arkadaşlar? Yarısından bir fazlası oluyor. Yani 301 milletvekiliyle kabul ederse kanun Cumhurbaşkanınca yayınlanır. Evet. Şimdi biz E şıkkında ne demişiz? 3'te 1 çoğunlukla kabul ederse Cumhurbaşkanınca yayınlanır demişiz. Ve burada bizim gördüğünüz gibi E şıkkının yanlış olduğunu görüyoruz. Evet. 30 ve 31, 32. soruya bakalım arkadaşlar. 30. soruda idari yargı alanındaki en yüksek görevli idari mahkemedir. Temyiz incelemesi yapmak, idare hukukunu ilgilendiren bazı konularda diğer devlet kurumlarına görüş bildirmek ve bazı davalara ilk derece mahkemesi sıfatıyla bakmakla görevlidir. Tanımdaki mahkeme aşağıdakilerden hangisidir demişiz. A. Yargıtay, B. Danıştay, C. Sayıştay, D. Yüce Divan ve E. Anayasa Mahkemesi. Evet. Burada idari davalar, idari mahkeme denildiği için arkadaşlar, idari yargı alanı dediği için cevabımız B şıkkı Danıştay diyor. Evet.
31. soruya bakalım. 31. soruda Türkiye Büyük Millet Meclisi Cumhurbaşkanı tarafından geri gönderilen kanunu hangi çoğunlukla aynen kabul ederse kanun Cumhurbaşkanınca yayımlanır. Bir önceki sorumuzda bilgi olarak vermiştik bunu arkadaşlar, değil mi? Üye tam sayısının salt çoğunluğuydu, değil mi arkadaşlar? 301 örneğini vermiştik. A. Üye tam sayısının salt çoğunluğu. B. Toplantı yeter sayısı ile C. Toplantı yeter sayısının salt çoğunluğu. D. Üye tam sayısının 3'te 1 çoğunluğu ve E. Toplantı yeter sayısının 3'te 1 çoğunluğu demiş. Evet, cevabımız burada üye tam sayısının salt çoğunluğuyla kabul ederse Cumhurbaşkanı ne yapıyordu? Kanunları yayınlıyordu. Yani burada cevabımız A şıkkı diyoruz. 32. soruya bakalım. Cumhurbaşkanı Türkiye Büyük Millet Meclisi'nde kabul edilen kanunları kaç gün içinde yayınlar demişiz. A10, B15, C21, D30, E45. Burada da cevabın B olduğunu görüyoruz. 15 gün içinde yayınlar diyoruz. Evet. Arkadaşlar dersimizin sonuna geldik. Bir sonraki videomuzda görüşmek üzere diyelim. Hepinize iyi günler, iyi çalışmalar diliyorum.